Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte marka yayınlarına ait olan ve 32 denemeden oluşan fizik kuşak denemesini hep birlikte inceleyelim. Marka Yayınları Fizik Kuşak Denemesi adından da anlayacağımız üzere karatede bulunan kuşaklardan esinlenerek hazırlanılmış bir denemedir. Bu deneme beyaz, sarı, turuncu, yeşil, mavi, kahverengi ve siyah kuşak olmak üzere toplamda 7 seviyeden oluşmaktadır. Her deneme adını aldığı seviyenin rengindedir. Bu denemeler sırasıyla kolaydan zora doğru ilerlemektedir. Örneğin beyaz kuşak hiçbir ön bilgisi olmayan sporcu edasındaki öğrencilerle sakin ve emin adımların atılmaya başlandığı ilk seviyedir. Başka bir seviye olan kahverengi kuşak ise soruyu çözerken rakip ve engel tanımayan, mükemmel bilgi becerisinin tepe noktasına yakınlaştığı 6. seviyedir. Soruları incelediğimizde soruların yeni nesil sorular olduğunu görmekteyiz. Bu soruları çözerken zorlanır ya da yanlış yaparsak, kapakta bulunan kare kodu okuttuğumuzda uzman öğretmenler tarafından soruların detaylı çözümüne ulaşabilmekteyiz. Her denemenin arkasında mobil optik form bulunmaktadır. Telefon ya da tablet ile okutacağımız mobil optikler sayesinde Türkiye bazındaki genel sıralamamızı görebilmekteyiz. Bu denemenin cevap anahtarı kitapçığın en arka sayfasında yer almaktadır. Zengin ve dolu bir içeriğe sahip bu deneme gibi fizik netlerinizde her daim bol olsun.